Hayır, işe gidecek misin? Şuraya gidecek.
Nereye kızım? Şubeye mi?
Hı hı.
Şubeye gideceğim çünkü ekmek
Baba lütfen gitme.
ama ekmek parası kazanmamız lazım kızım.
Baba kadar ekmek
Anlamadım.
Baba kocaman ekmek daha bitmez.
Şımarmadan söyle.
Baba kocaman ekmek daha bitmez. Bay bay. Ya ben çekeceğim seni baba. Baba ben seni çekeceğim.
Çek hadi bak.
Evet. Bir şeyler söyle. Evet. Evet. Hadi babayı çek. Keçisini çekiyorum.
Elin görünüyor ama. Öyle çekilmez.
Evet.
Tamam öyle.
Evet. Evet. Keçi. Evet.
Leyla'yı çek biraz da.
Evet. Ana. Ay. Ay tamam. Ben çekelim. Dum dum.